Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yoktur? Arkadaşlar, yüklemlere sorulacak kim ya da ne sorusu özneyi buldurur. Geçişsiz eylemler nesne alamayan eylemlerdir. Edilgen eylemler ise yapanı belli olmayan eylemlerdir. Geçişsiz eylemler L veya N dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden birini alarak edilgen yapıldığında ve bu eylemler de cümlede yüklem olduğunda bu cümlelerin öznesi olmaz. Bu cümlelerin yüklemlerine ne, kim sorularından biri sorulamaz. Şimdi cümlelerimize bakalım. Toplumsal sorunlara sırtını dönen sanatçılar eserlerini geniş kitlelere ulaştıramazlar. Ulaştıramazlar fiili bu cümlenin yüklemidir. Ulaştıramayan kim? Toplumsal sorunlara sırtını dönen sanatçılar. Burası cümlenin öznesidir. Bu cümlede özne var. Dolayısıyla bunu geçiyorum. Bilinçli okurlar içten bir anlatımla kaleme alınmış yapıtlara daha fazla ilgi gösterirler. İlgi göstermek bir deyimdir ve bu cümlenin yüklemidir. İlgi gösteren kim? Bilinçli okurlar. Gördüğünüz gibi bu cümlenin de öznesi var. Bu cümleyi de geçiyorum. Eserlerinin ilk baskıdan ibaret olması sanatçıların yaşayabileceği en acı durumdur. Durum sözcüğü burada isimdir arkadaşlar. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl durum? Sanatçıların yaşayabileceği en acı durum. Buranın tamamı durum isminin sıfatıdır. Dolayısıyla buranın tamamı bir sıfat tamlaması olduğu için buranın tamamına yüklem dedik. Çünkü ögeler bulunurken tamlamalar asla bölünmez. Ne sanatçıların yaşayabileceği en acı durumdur? Eserlerinin ilk baskıdan ibaret olması. Burası da arkadaşlar cümlenin öznesidir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. Günümüz şairlerinin yakındığı durum, insanların şiiri eskisi kadar önemsememesidir. Önemsememesidir sözcüğü mame dediğimiz isim fiil ekini almıştır. Dolayısıyla bu bir fiilimsidir. Arkadaşlar fiilimsiler de tamlama kurabilir. Bu fiilimsi de insanların ismiyle birlikte bir belirtili isim tamlaması kurmuştur. Kimin önemsememesidir? İnsanların. Dolayısıyla bu iki ifade belirtili isim tamlaması olduğu için bunlar birbirinden ayrılmaz ve buranın tamamı yüklem olur. Ne insanların şiiri eskisi kadar önemsememesidir? Günümüz şairlerinin yakındığı durum. Burası cümlenin öznesidir. Bu cümlede de özne var. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Eskiden televizyon kanallarında edebiyatla ilgili uzun sohbetlere yer verilirdi. Yer verilirdi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir deyimdir arkadaşlar. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil kabul edilir. Dolayısıyla yer verilirdi ifadesi burada birleşik yapılı bir fiildir.
Şimdi bu yükleme ögeleri bulmak için sorular yöneltiyorum. Neye yer verilirdi? Edebiyatla ilgili uzun sohbetlere yükleme sorulacak neye sorusu dolaylı tümleci buldurur. Burası dolaylı tümleçtir. Nede yer verilirdi? Televizyon kanallarında yükleme sorulacak nede sorusu da dolaylı tümleci buldurur. Buraya da dolaylı tümleç dedik. Ne zaman yer verilirdi? Eskiden. Yükleme sorulacak ne zaman sorusu ise zarf tümlecini buldurur. Buraya da zarf tümleci dedik arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bu yükleme öznenin sorularını yöneltemiyorum. Yani ne veya kim sorularını yöneltemiyorum. Bunun nedeni şudur. Yer vermek fiili geçişsiz bir fiildir. Yani nesne alamaz. Bu geçişsiz fiil daha sonra L dediğimiz edilgenlik ekini alarak edilgen olmuştur. Geçişsiz bir fiil edilgen olup cümlede yüklem olduğunda o cümlede özne bulunmaz. Dolayısıyla bu cümlede de özne yok arkadaşlar. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur.